Bugün zor bir maçtı. Gene mücadeleli oldu. Son dakikada gene şanssız bir golle maç iki iki bitti. Ya burada şunu diyorum. Bu beşinci maçımız, ilk defa bu kadar sert bir maç oldu. Hoşumuza da gitmedi. Yani biz burada sürekli en fazla maç yapan takımlardan biriyiz. Bu kadar sertlik bu lig için fazla, Süper Lig kalitesinde bir lig değil. Burada herkes dostça maç yapmalı. Ben bunu söylüyorum. Rakip takımlara, önümüzde yapacağımız takımlara da bizi ısırmaya gelmesinler. Biz halı saha maçı yapıyoruz. Biz zevk almaya bakıyoruz. Var mı bir şey söyleyecek?
Ben e, güzel bir maç oldu. Ergün'ün dediği gibi çok sert. Böyle sertliklere lüzum yok. Allah korusun yani. Ciddi bir sakatlık olabilir. E, bunun dışında tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Çok iyi mücadele verdik gerçekten. Yine son dakikaya kadar mücadele ettik ama son dakikada şanssız bir gol yedik. Ya bu beraberliği diyeyim artık. Biz galibiyet olarak görüyoruz bunu. Bunu bizim e, Selim arkadaşımız var, sakatlandı. Ona armağan ediyoruz. Beraberliği diyoruz.
Bundan sonrası için güzel maç isteyen varsa herkesi maça davet ediyoruz ama biz sadece güzel oyun vaat ediyoruz. Böyle çirkinlikler istemiyoruz. Yaş kırk beş oldu diye de kimse bizden büyük yaş muamelesi beklemesin. Madem kırk beş yaşında halı sahaya gelmesin.